Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene P U B G Mobile oynuyoruz. Hesap göstereceğim arkadaşlar. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi. Bence güzel arkadaşlar. Az şey var da. Eldivenim yok. Burada da M dört Groza falan filan. Keskin nişancı da bunlar var. İki tane var S K S'de. Uzi'ler P doksan var. Makinede iki tane var. Pompalıda bunu ben aldım. Evet. Makineyi gösterdim. Tabanca diğerlerinin hepsinde yok. Evet, bakalım ne varmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabım böyle. Şimdi buna en uygun silah seçeceğim. M yirmi dört yakışır. Kombin yaptım. Çantaya bir bakalım. Evet. Çanta nerede? Hı, çantadan sağda güzel ya. Evet. Öğrenci odamıza giriyoruz arkadaşlar. Evet, kanalıma like, like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Sizin desteğiniz ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yarın Adana'ya gidiyoruz. Sabah dörtte ya da ikide kalkacağız. Yani uzun süre video çekemeyeceğim arkadaşlar. Lütfen özrümü kabul edin.
Arkadaşlar sizin desteğinizle oyuna U C yükleyeceğim arkadaşlar. Bir de üstüne bayram aşklarını ekleyeceğim. Lütfen bana destek olun arkadaşlar. Hatta random hesap alırım. Desteğinizle random hesap alacağım arkadaşlar. Lütfen bana destek olun. Sizin sayenizde arkadaşlar random hesap alabileceğim. Güzel bir hesabım olacak. Evet arkadaşlar. Herkes gibi güzel güzel oynayacağım. Random hesap alacağım. Lütfen bana yardım edin ya da destek olun. Rica ediyorum arkadaşlar. Bu videoyu karşınıza çıktığınız zaman lütfen beni ciddiye alın arkadaşlar. Hesabım gerçekten çok kötü. Yani bu böyle giderse olmayacak. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. Evet. Buraya atlarız. Sıkıntı yok. Öbürüne yetişmez. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar random hesabı bilmeyenler için söylüyorum. Random hesap rastgele alıyorsun. İçinden e, e, güzel şeyler çıkabiliyor. Güzel şeyler de çık çıkmayabiliyor. Öyle bir şey. Random hesaptan <clears throat> ne kadar para yüklersen o kadar iyi hesap yani çıkabilir. O yüzden benim iyi bir hesabım ol- olabilmesi için iyi para yüklemem gerekiyor yani. O yüzden bana destek olun lütfen. Evet, ilerliyoruz etkinliğimizi. Bu alan dışıdır ya da alan dışıdır. Göreceğiz. Atlayalım hemenciğime. Gidiyoruz. Yetişir mi? Yetişti bence. Evet. Adamlar da geldi. Evet. Köprü atlayalım hemen. Hemen A U G'yi alalım.
Nerede lan bu? Oo, güzel refleks hatta. Ama biz de fıstık. Evet, en yakın. Pochinki'ye mi atlayak ya? Nereye atlayalım? Bir tane serimi de buluruz. Güzel. Atlayalım buraya. İkisi de alan dışı. Adam gelirse öldürürüz. İnşallah güzel adamlar çıkmamıştır karşıma. Yani ölmek istemiyorum. Kaçtır eksiyorum. Yani şu an bir e, Fat Fatih'ten önce son bir şey kalıyor diye adam öldü. Ben senin gibi pusucu görmedim. O nasıl? Ya. Eksi yeme. Ne? Çok şükür yarabbim, elmas ikiye düşmedim. Arkadaşlar pusan çok. Hem de pusan çok ama abartılı çok. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. Bir tane daha girek, ne yapacağız yani, yapacak bir şey yok. <sighs> Bu ne ya? Arkadaşlar ben şu an bu hesaba çok önem vermiyorum random hesap alacağım için. Random hesap alacağım zaman cidden abartılı çok önem vereceğim. Yani çok tepkinli olacağım. Yani burada tepkinli oluyorum da burada yani random hesap alacağım için kafam rahat. İstesem de istemesem de ölüyorum işte. Ama onu aldım mı bana büyü gelecek. O büyüyü herkes biliyor. Onlar güzel oynarım işte. Neyse. Biliyorum kimse izlemeyecek ama lütfen sonuna kadar izleyin rica ediyorum. Hoşunuz ama yani hoşunuza gitmezse video geçebilirsiniz. Evet. Trenimiz geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben su modunda yükledim P U B G'yi. Godzilla modunda yükledim ilk. Adamı göremediğim için silmiştim. Ondan sonra su modunda arkadaşlarımın isteğiyle bana onu öğrettiler, eğittiler. Su modunda başladım P U B G'ye, yani böyle ilerleme. Su modundan bu, mo-, bu moda kadar işte kasıyorum, hesap kasıyorum. Elimden geldiğince her şey yaptım ama random hesabı öğrenince bu isteğim biraz gerileme başladı. Elimden geldiğince P U B G oynamaya çalışıyorum, rank kasıyorum ama olmuyor, başaramıyorum. En kısa sürede random hesap alacağım arkadaşlar ya da alamayacağım, bilmiyorum. Evet, atlıyoruz. Böyle olunca daha hızlı gidiyor. Arkadaşlar komik edit yapmamı istiyorsanız o yüz abonede olacak. Çünkü bayağı emek istiyor. Evet. Devam ediyoruz. Atlıyoruz. Açılmadı. Lan açıl. Açıl ulan açıl. Oha, hala açılmadı. Hala açılmadı. Şaka gibi. Abi bıçağını öldüm. Çok kastım ya. Aa, sıkı. Pusu time. Victor time. Sana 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 sana. Evet, beatbox yapıyorum. Biraz okulda pusuya karşılaşıyormuşum. Pusuyla. Ama artık çıldırırım ha. Kaç lira eksiyorum. Devam ediyoruz. Bir kere beni hile öldürdü. Raporladım. Adam bana tek attı M dört'ü. Raporladım. Ban yedi. Tek mermi yedim ama ben. Canım fulldi. Yani iki yüz kırk F P S bile böyle olmaz anasını satayım. Adam var mı? Yok. Mükemmel bir oluş. Adam Mı diyor lan? Evet. Devam edelim. Aha. Benim silahım. Ama ben S on iki K'yı daha çok seviyorum. Sizin tercihiniz D P S mi S on iki K mı? Yorumlara yazın. Sen de git. Seven var mı bilmiyorum. Aha. Evet. U M P yakın fight güzeldir. Daha önce girdim lan oyuna. Lazer daha çok seviyorum ben. Siz holo mu lazer mi? Benim tercihime göre lazer. Ne yapayım lan ben? Daha çok hoşuma gidiyor lazer. Hı. Attım hatta vazgeçtim yani. Önce yapayım. Belki olası durumda karşıma çıkar. Çünkü fight'a belki gireriz. Tokilere hani alan içi ise abartılı çok adam geliyor. Öyle de olmuyor işte. O yüzden tabanca iyidir yani. Öbür binaya geçiyoruz. Ne diyorsun sen? Evet, öbür odaya geçiyoruz. İlk yardım. Şu lazer de bir bitmedi ha. Çok lazım bize pompalı. Çünkü yakın fight'ta çok gireceğiz. İnşallah. Öbür odamıza aldık mı lan buradan bir şey?
Öbür kata geçiyoruz. Terasta bir şey var mı? Evet. İyice donatacağım orayı. Adam yok anasını satayım. Biraz sonra var ya, size yemin ederim burada adam da olur. Alanda mıyız? Alandayız. Burası adam da olacak biraz sonra. Ben size söyleyeyim. Çünkü biliyorum ne olacağını. Bak şimdi neden adam geldi. Gelmedi. Şunu lootunu alayım ya. Şu kapı girişini sisleyeyim. Kaçma oğlum, kaç. Abi çıldıracağım. Ne dedim ben adam da olur diye. Ben şu S K S'li nerede var ki?
Hayır. Öldük gene. Oh canıma da değsin. Oh. Oh canıma da değsin. Abi ben mal gibi rushladım. Bundan sonra pusacağız. Video uzatmak istemiyorum. Öbür videoda Toki'de pusacağız arkadaşlar. Gör- görüşmek üzere. Bay bay.